Tatlı Bir Şeyler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle magnolya yapacağız. Yapmadan önce şöyle size malzemelerimi göstereyim. 60 gram unumuz var. Bu yarım bardak un demek. Normal su bardağı tabii ki de. Yarım bardaktan biraz fazla nişastamız var. 60 gram bu. 4 adet yumurtamız, 2 adet muzumuz, kavanozlarımız var. Kavanozları ben A101'den aldım. BİM'de de bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Zaten piyasada satılan şeyler.
Ustam reklam mı alıyorsun A101 BİM falan?
Efendim? Yok, herhangi bir para almıyoruz <laughs> yani, bunları direkt aldık biliyorsunuz sizler. Biz de beraberiz arkadaşlar.
Fiyatları ne peki hocam bunların?
Yapmayın. <laughs>
Ustam fiyatları nedir onların?
Fiyatları ucuz ya, çok da pahalı değil. 1.25 kuruş mu? 1.75 mi? Tam olarak bilmiyorum.
Güzel.
2 litre sütümüz var. 500 gram sıvı kremamız var yine. Bir paket şekerli vanilimiz var. Ve bir bardak şekerimiz var. Bunu biz tartıyoruz tabi. Bardak hesabı söylüyoruz size. Bu da 170 gram ama tabi evde yaptığınız için bir bardak. Yapıma şöyle geçeceğiz. Öncelikle sütümüzü sıvı krema ve 500 gram sütümüzü içine ilave etmeyeceğiz. Geri kalan bütün malzemeyi ilave edeceğiz. Kaynatacağız. Ondan sonra ocakta indirdikten sonra geri kalan malzememizi ilave ediyoruz. Ondan sonra zaten gereken işlemi yapacağız. Göreceksiniz arkadaşlar. Öncelikle sütümü içine boşaltacağım.
Çok açıklayıcı oldu ustam.
Bence gayet açıklayıcı olur.
Sütte bir tercihimiz var mı?
Sütte bir tercihimiz yok yani.
Neden bu markayı tercih ettik Nihat Ustam?
Markette en ucuzu buydu çünkü. <laughs> Açık söyleyeyim yani, gerçekten en ucuzu buydu.
Kampanya mı vardı?
Biraz şey gibi, öğrenci işi bir tatlı olur mu bundan?
Şöyle unumuzu da ilave edelim. Olur, neden olmasın yani. Çok da güzel olur.
Çok bir malzemesi yok.
Şunu şöyle hafif bir karıştırayım da topaklanma olmasın diye. Çırpma teliyle de karıştırabilirsiniz. Zaten bu kaynadığı zaman birbirini yiyecektir. Şöyle hafif bir karıştıracağım ben. Şekerimizi de ilave ediyoruz. Vanilyamızı isterseniz en başta da isterseniz en sonda ilave edebilirsiniz. Ben kafanız karışmasın diye en başta ilave edeceğim bunu. Geriye kalan malzememiz yarım litre süt ve 500 gram sıvı kremamız kaldı. Bunları en sonda vereceğiz. Şimdi bunun kaynatma işlemine geçeceğiz. Ocağın altını açıyoruz. Yanlış ocağı açtık, pardon. Bunu kaynatmaya başlıyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz yalnız, bilginiz olsun, yoksa topaklanır. Evet, şimdi yavaş yavaş karıştırıyoruz dibi tutmasın diye. Yüksek ısıda şu an. Kaynadıktan sonra kısık derecede yaklaşık 3 dakika bunu kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra diğer malzemelerimizi direkt ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra zaten biz burada cam fanuslarımızın içine burçak bisküvi koyacağız. Onu da göstereceğim. Ondan sonra muz koyacağız. Muzdan sonra zaten karışımımızı ilave edeceğiz.
Yani burada püf nokta ne? Burada aslında herhangi bir püf nokta yok yani. Aslında Ali Burak arkadaşımız şu an kamerayı tutan kişi. O yapacaktı bugün bunu. Çünkü iddialı birisi diyor ki usta diyor ben senden daha güzel yaparım. Tabii ben de ona şu cevabı verdim. Sana öğreten kim dedim. Onun verdiği cevap ne oldu? Boynuz kulağa geçer dedi. Tabii biz bir şey diyemedik. Kesinlikle haklı. Bir dahaki sefere inşallah Ali Burak arkadaşımız buraya geçecek ve ben kamerayı tutacağım, çekeceğim.
Estağfurullah Nihat Ustam. Senden ufak tefek de olsa bir şeyler öğreniyoruz ama senin gibi yapabilmek ne mümkün.
Olur mu ya? Teşekkür ediyorum. Şimdi biz bu kavanozlarımızın alt kısmına toz burçak bisküvi atacağız ve kenar kısmına muzlarımızı döşeyeceğiz. Muzları döşedikten sonra karışımımızı üstüne ekleyeceğiz. Karışımın üstüne tekrar burçak bisküvi ekleyip muz bırakacağız. Biz bunu çilekle yapacaktık. Aslında çilek bulamadık. Çilekle daha güzel oluyor. Çilek bulamadığımız için muzlu yapacağız. Tabii siz çilekli de yapabilirsiniz. Değişik meyveliler olabilir yani kullanabilirsiniz. Bunda bir sorun yok zaten. Tarif sizin elinizde artık. Evet, 3 dakikadan fazla ettim etmedim bilmiyorum ama 3 dakikaya yakın bunu karıştırıyoruz. Şu an altını kapatacağım ben. Altını kapattıktan sonra da böyle bir 10 saniye karıştıracağım. Çünkü altı sıcak olduğu için karıştırmadığımız zaman az bir şey yanma meydana gelebilir.
Ustam bir yanık kokusu geliyor sanki.
<laughs> Yanık kokusu bundan gelmiyor. <laughs> Çünkü bu yanmadı. Şimdi bunu yapım aşaması bitti şu şekil. Buna yarım kilo süt ekleyeceğiz. Şöyle göstereyim.
Yalnız bu biraz farklı bir tarif sanki. Diğer tariflerde böyle bir detay göremiyorduk.
Ya bu aslında çok güzel bir tarif. Yapan kişiler görecektir. Ben bunu göz ayarı yani tahmini 500 gram verdim. Şurada sıvı kremalarımız var. Onlara da 500 gram veriyoruz. Zaten sıvı kremalarımızın üstünde 200 gram yazıyor. Bunları tartmakta bir sorun yaşamazsınız. Şurada 100 gram var. Eski kullanmadığımız.
Diğer 100 gramı göz kararı koydun herhalde usta.
Tabii onu da 100 gram olarak işte göz ayarı koydum. Şöyle hepsini verdikten sonra güzel bir karıştıracağız şimdi. İyice yiyene kadar karıştıracağız. Siz bu işlemi çırpma teliyle yaparsanız daha rahat edersiniz. Aslında bizim çırpma teliyle yapmamamızın sebebi şu: çırpma telini şu an bulamıyoruz.
Şu an altını kapattık değil mi usta?
<laughs> Evin her yerini aradık, bulamadık. O yüzden mablayla yapıyoruz. Siz kesinlikle çırpma teliyle yapın. Şimdi şunun tadına bakmak istiyorum.
Gerçekten çok güzel olmuş. <laughs> Komşulara da vereceğiz arkadaşlar çünkü bundan bayağı çıkacak. Normalde şu kavanozlardan 12 tane çıkıyor. Evet, şimdi bizim ezdiğimiz petibörümüz burçak bisküvi aslında. Şunları biraz kapların altına ekliyoruz şöyle. Şöyle biraz dağıtacağım. Dediğim gibi arkadaşlar biz çilek bulamadığımız için muzla yapacağız. Çilekle yaptığınız zaman görsel olarak daha güzel olur. Şöyle muzlarımızı da şöyle kenar kısmına diziyoruz. Şimdi bunların üstünü dolduracağız. Hepsini doldurmayacağız. Sadece 4 tane yaptık görmeniz için. Şöyle şunu şuraya alacağım. Bunu isterseniz sürahiyle de doldurabilirsiniz. Şöyle. Şöyle doldurduk üstünü. Bunların üstüne tekrardan burçak bisküvi atacağız. Üst süslemesi için de muz kullanacağız. Dediğimiz gibi çilek bulamadık biz. Üstüne normalde çilek kullanacaktık. O yüzden olmadığı için muz yine kullanacağız. Şöyle bıraktık şunları. Şöyle hafiften vuracağım böyle. Yine üst kısmına burçak bisküvimizden ekliyoruz. Bunu tam toz hale getirirseniz daha güzel olur. Şöyle. Üst kısmına da çilek bırakabilirsiniz, kiraz bırakabilirsiniz. Biz muzlu yaptığımız için muz bırakacağız. Şöyle her birine şöyle ikişer tane bırakıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi magnolyalarımız bitmiştir. Yapım aşaması falan bitti. Bunları yarım saat dolapta dinlendiriyoruz. Ondan sonra servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Videoyu beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Ve şöyle bir şey, istediğiniz ayrı tatlılar varsa yorumlara ekleyebilirsiniz. Biz oradan zaten takip ediyor olacağız. Önümüzdeki haftaya da onların videosunu çekeceğiz. İyi günler, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.